Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün de bir G D I'miz geldi Adana'dan. Muhammed arkadaşımızın. Şimdi bu araçta G D I'mizdeki sıkıntı ee, önce işte çekiş düşüklüğüyle başlamış. Sonra hafif hafif gaz yemen, gaz yememeye başlıyor. Ve daha sonrasında da e, araç stop ediyor. Mesela akşamından stop etmiş, sabah çalıştırmaya uğraşmışlar. Çalıştıramamışlar. Araç çekiciyle geldi bana. Ee, işte kontrollerini yaptığımda sorun yine klasik yüksek basınç pompasına çıkıyordu. Ee, işte şimdi bugün onun bir söküp kontrollerini yapacağız. Yenisiyle değiştirip çalıştırmayı deneyeceğiz. Bir duruma bakacağız. Gördüğünüz gibi çalışıyor, stop ediyor. Ama dikiş tutmuyor işte. Sıkıntımız bu şekilde. Hiçbir şekilde çalıştıramadık. Şimdi işte e, yüksek basınç pompasını bir sökeceğim. Yenisiyle değiştireceğim. Ayarlarını yapacağım. Ondan sonraki durumumuza tekrar bakacağız. Bir daha deneyelim. Bakın çalışır gibi yapıyor. Gidiyor. Şimdi yüksek basınç pompamızı söküyoruz. Bir komple sökelim. Ondan sonra bir tekrar bakacağız. Önce şuradan vidalarını falan boşandırıyoruz. Şimdi karşılaştığım manzara zaten pompayı söker sökmez kendini belli etti. Yüksek basınç pompamızın pompa kısmı gördüğünüz gibi şu diplerden çatlamış. Tam görebiliyor musunuz? Bakın. Böyle biraz daha şey yapayım. Gördüğünüz gibi bakın şu diplerden çatlamış. Kopma noktasına gelmiş. Bayağı bir kırılmış. Bakın şuraya, şuraya kadar gelmiş. Şöyle göstereyim. Bakın şurası çizik gibi, burası kırık. Ve dipleri ciddi şekilde kırılmış. Ve bu da işte basınç pompasının çalışmamasına sebep oluyor. Evet, bu yeni takacağımız yüksek basınç pompası, bu kırık olandı. Şimdi bunu kontrollerini yaptık. Bunda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu pompamızı güzelce temizleyeceğim, ayarlayacağım. O-ringlerini, contalarını yenileyeceğim. Güzel bir şekilde montajını yapıp denemesini yapacağız.
Evet, ya Allah diyelim bakalım. Önce biraz pompalayalım. Hafiften gaz versin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi kendini ayarlamaya çalışıyor. Motorumuz soğuk. Rölanti biraz önce yüksek çalıştı, sonra düştü ama onu ayarlayacağız artık. Bir rölanti ayarı falan çekeceğiz. Dediğimiz gibi yine klasik G D i'lerdeki yüksek basınç pompası sorunu. Araç, tekrar edeyim, araç e, gaz yememeye başlamıştı. Stop etmeye başladı. Özellikle ısındığında e, ışıklarda falan hemen stop ediyordu. E, işte en son arkadaşımız çalıştırmış. Yani eve gelmiş işten. Zar zor gelmiş. Ertesi sabah araba çalışmamaya başlamış. Çalışmayınca da zaten direkt beni aradı. Evet arkadaşlar, bir test sürüşüne bir çıkalım. G D i'nin bu gidişine hastayım ya. Dokundu mu fırlıyor ya. Evet, şu an için her şey güzel. Çekişi, gidişi gayet güzel. Bizim buradaki trafiği de bir çözemedim. Ne oldu arkadaş bu memlekete ya? Her taraf trafik. Çok tuhaf.
Evet arkadaşlar, gayet güzel. Her şey yolunda. Muhammed arkadaşımıza hayırlı olsun. Dediğim gibi sizlerin de böyle sıkıntıları varsa her zaman ulaşabilirsiniz. Adana merkezde yerim. Her türlü sıkıntıyı çözeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.